Köşe vuruşu kullanılıyor. Uzun bir top geldi ceza sahasına. Şimdi dışarıya açılan top. Bir çalım denemesi. Gözler maçın hakeminde. Bir penaltı beklentisi, oynayın diyor hakem. Umut'un yerden attığı top. Bakasetas sola aktardı. Şimdi Kaan. Bakasetas ceza sahasında. Vuruş ve çok klas. Çok klas bir gol. Çok güzel bir gol Bakasetas. Topu kontrol etti, bir çalım attı. Tayfur son çizgide. Çekti topu, orta pozisyonu arıyor. Son çizgiden uzak noktaya doğru. Bambu'nun vuruşu, gol! Aytemiz Alanyaspor kırk dördüncü dakikada durumu iki sıfır yapıyor. Gol Bambu'dan. Djalma Campos. Çok güzel çıktı. Djalma Campos. Şimdi Yasin Bamu cezalarında çevirdi topu. Plase vuruş Bakasetas. üç sıfır oldu. Bakasetas. kırk beş artı birinci dakikada geliyor gol ve ilk yarıyı da bitirdi karşılaşmanın hakemi. Niyazi. Niyazi'den sert orta geldi. Penaltı beklentisi İnegölsporlu oyuncuların elle oynama itirazları vardı. Son düdük geldi. Aytemiz Alanyaspor üç, İnegölspor sıfır.